Şimdi <clears throat> bu rejimin müessisleri Süfyan Komitesi'nin tatbikatı bu şekilde. <clears throat> Yani altı sınıf olan bu vatan evladının sadece birini tutuyor. Gençleri o da güya tutuyor. Onlara çeşitli eğlenceler vesaireyle günlerini geçirttiriyor. Nihayet üç beş sene sonra ayıkıyorlar. Ayıkıyorlar ama işe, iş işten geçmiş. Ama gerisini tekrar öyle yapıyor. Bu bir ölçüdür. Yani milletin tamamına faydalı olmanın çaresi altı sınıfa faydalı olmaktır. Altı sınıfa faydalı olmaktır. <clears throat> Şimdi Risale-i Nur talebelerinin tatbikat şekli nasıldır? Yani biz bu dersi okuyoruz. Süfyan Komitesi'nin menfi milliyetçilik yoluyla insanlara verdiği zararı ve gayri ahlaki, gayri mantıki, gayri insani tatbikatını ortaya koyuyoruz, insanlara ikaz ediyoruz. Ama biz ne yapıyoruz? Bütün der, dershaneler gençlere çalışmıyor mu? Üniversitelere çalışmıyor mu? Dershanelere boyacı, fırıncı, tablacı, efendime söyleyeyim bilmem, bunlara yer var mı? Hemen hemen yok. Hemen hemen yok. Hastalara, yani şimdi ellerinde ellerine imkan olan nur talebelerinin ehli iman olup tedavi imkanı bulamayan insanlara el atması lazım. Adam tedavi imkanı bulamıyor. Maddi imkansızlıktan dolayı tedavi olamıyor. Ötekisi fakirdir, bakıma muhtaçtır. Onlara el atam, atmak lazımdır. Atılmıyor. Hatta o derece ki bu mesele Risale-i Nur'un mühim rükünlerinden olan zatlara bile hiç ilgi duymamışlardır. Yani bu basın yayınla falan elde ettikleri imkanlarla o kenarda köşede hizmet etmiş zamanında erken vaziyetinde kırk dörtten evvel hizmet etmiş zevat-ı kiramı hiç tanımadılar ve onları reddettiler.
Yani Süfyan Komitesi altı sınıfın bir sınıfına hizmet etti. Biz ne yapıyoruz? Aramızda fakirlerin yeri var mı? Musibetzedelerin yeri var mı? İhtiyarların yeri var mı? Hastaların yeri var mı? Bunların yeri yok. Bir tek gençleri, gençliği, işte şu kadar adam, bu kadar adam, onda bir rekabete bindirmişler. Benim şu kadar üyem var, bu kadar mensubum var, bilmem ne diye. Görülmemiş şey Risale-i Nur'un hayatında yok böyle bir şeyler. Yani biz de Süfyan Komitesi'nin yaptığını Risale-i Nur perdesi altında yapıyoruz. Onlar dinsizlik perdesi altında yapıyor. Biz de Risale-i Nur perdesi altında yapıyoruz. Onun için Risale-i Nur tatbikatının büyük bir revizyon geçirmesi lazım. Risale-i Nur tatbikatının büyük bir revizyon geçirmesi lazım geliyor. Bu da tabii kuruluşu itibariyle Rabbani olan bir metot, Rabbani olan bir yol, kutsi olan bir yol, kutsilerin olan bir yol. Akılla, fikirle, tedbirle, evet biz böyle diyoruz ama, doğrudur da söylediğimiz ama bunların yapılması kutsi zatların varlığını gerektiriyor. Kutsiyetin olması lazım geliyor. Onun için Aczmendi hareketi mühim bir harekettir ama nasıl inkişaf eder, nasıl olur, nerede durur, nerede gider doğrusu bilemiyoruz. Risale-i Nur camiası içerisinde bu işe düşünen, el konan, el atan, alatakatil imkan, gücü nispetinde bu işe el atan bir azmendiler var. Ötekilerin böyle bir derdi yok. Bunlar habire üniversiteden adam şey yapmak güzel bir şey yani, ben onu tenkit için söylemiyorum. Ama bu yalnız bu değil yani. Bak burada saydı altı sınıf saydı. Yalnız gençler değil. Evet. Çok şükür son zamanlarda bu hapishanelere galiba e, Risale-i Nur giriyor gibi diyorlar. Musibetzedelere Risale-i Nur hapishanelere giriyor diyorlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Evet.